Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skype'ta kişi listenize nasıl arkadaşlarınıza ekleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle Skype'a giriş yaptıktan sonra buradan kişilerden kişi ekleye geliyorum ve Skype dizinini ara diyorum. Şimdi benim böyle bir arkadaşım var. Evet. Buradan arattıktan sonra kişilere ekle diyoruz. Ve buradan ekleme talebini yollarken yanında bir mesaj da yollayabiliyorsunuz. Ben burada diyorum ki merhaba Can, ben Serin, Skype üzerinde nasıl kişi eklenir onu gösteriyorum. Bakalım ne kadar zaman alacak. Bu kişi henüz kendi ayrıntılarını sizinle paylaşmadı yazıyor. Arkadaşınız sizi ekleyene kadar ya da sizin ekleme talebinizi onaylayana kadar bu şekilde gözükecek. Skype'ta arkadaşlarınızı eklemeniz bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.